Gaziantep'te biliyorsunuz hanlar çok önemli bir yer tutmakta. Ee, şu an ayakta yirmi üç tane han olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü Gaziantep çok önemli bir ticaret merkezi. Ve bu ticaret merkezi üzerinde yer alan irili ufaklı belirli ticari unsurlar yapan, konaklamasıyla birlikte çalışan, üretimin içerisinde yer alan hanlarımız var. iki bin on dört yılından sonra belediye başkanımız bizlerle paylaştığı üzere Gaziantep'te restore edilmedik, han kalmasın, tarihi ve kültürel mirasımıza sahip çıkalım başlığıyla restore ettiğimiz hanlardan bir tanesinin içerisinde yer alıyoruz. Bu hanın diğer bütün hanlardan çok farklı birkaç özelliği var. Bir tanesi kültür yolu üzerinde, ticaret aksı üzerinde, İpek yolu üzerinde dediğimiz aks üzerinde yer almıyor. İlk kez mahalle içerisinde bir hanla karşı karşıya kaldık. Bu han Büyükşehir Belediyesi'ne ait değildi. Hanın sahipleri Gaziantep'e geldiler, Pekmezci ailesi. Fatma Hanım'la yapılan görüşmelerle birlikte hanı Fatma Hanım'ın ve Büyükşehir Belediyesi'nin bu iyi niyetini fark edip hanın tapusunu Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlayarak mülkiyetini bize verdiler. Müze yapılmak kaydıyla. Başından beri sabunun ve pekmezin, hatta zeytinin, üretim safhalarının, ticaretinin ve son ürüne dönüşüp pazarlamasının yapıldığı, ticarete dönüştürüldüğü bir hanın içerisinde yer alıyoruz. Ve bu hanı bu orijinal fonksiyonuna uygun bir şekilde restore etmek zorundaydık. Görmüş olduğunuz şekliyle şu an restorasyonlar tamamlandı. Müze projemiz bir ay, iki ay içerisinde bitmek üzere. İki ayın neticesinde de müze teşhir ve tanzimini hanın içerisindeki bütün birimlere yayıp totalde altı ay sonra burayı bütün ziyaretçilere, hem Gaziantep'teki yaşayan insanlara hem de dışarıdan gelen misafirlere gezdirme fırsatı sunacağız.
Restorasyonu yürüten KUDEB'teki arkadaşlarımız buranın içerisindeki bu mahallelere de eriştiler. Hemen bir tanesi şu an benim bulunduğum yerin altında, sizlerle birlikte üzerinde duruyoruz. Burada tonozlu birim var. Hemen altımızda fırınlar var. Ve bu fırınların içi ocak kısımlarına şeyler atılıyor, yakılacaklar atılıyor ve bunlar büyük bir ateşi doğurup içerideki kazanları içindeki ürünle beraber kaynatmaya başlıyor. Bu müze bize, bu han bize neyi öğretecek? Neyi, hangi mirasımızı bugün bulduğumuzu, kullanmaya çalıştığımızı ve bunu gelecek nesillere nasıl aktarabiliriz noktasında bize çok önemli görevler düştüğünü gösterdi bu han. Kültürel mirasın korunması başlığı Gaziantep'te çok önemli bir noktada ve bütün Türkiye Gaziantep'teki bu modeli yakinen takip etmekte. Biz yapılan restorasyon çalışmaları, sokak sağlıklaştırma çalışmaları, müze çalışmalarıyla birlikte hem Türkiye'de hem de dünyada belli bir noktaya geldiğini Gaziantep'in çok net görüyoruz. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu projeler devam edecek ve yine bütün ülkeye ve dünyaya bu noktadan ışık tutmaya, burada bizim kültürümüze tesir etmiş, bizim yaşamımızda çok önemli etkilere sahip olan tüm unsurların tanıtımlarını yapmaya, unutulmaya yüz tutmuş bütün sanatların tekrar geri gün yüzüne çıkartılarak bulunan eğitimlerini verip istihdama dönüşülmesi noktasındaki işlerin de Büyükşehir Belediyesi KUDEB çatısı altında bu projelere devam ettireceğiz hep birlikte.